Herkese merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar böyle bir oyun oynuyoruz. Bu oyun Kaçış arkadaşlar. Yani oyunun adı Kaçış. Şimdi bu oyunu nasıl bir şey olduğunu merak ediyorsunuzdur. Ben size anlatayım. Bu oyunda arkadaşlar iki tane canavar oluyor. Ha bu arada harita seçebiliyoruz. İki tane canavarımız oluyor. Ve bu bakın biri şu. Bu değil de. Ben gösteririm size. Biz de o canavardan kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu arada biz, ben oyuna gireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Burada şimdi harita seçeceğiz. Ben şu haritayı istiyorum açıkçası. Yani benim o güzel oldu. Bu oyunda dediğim gibi iki tane canavar oluyor. Biz o iki canavardan ölmeden kaçmaya çalışıyoruz. Ee, sonra bir de şey oluyor. Öldüğümüzde mesela yani canavar bize değdi diyelim. Biz yerde oluyoruz arkadaşlar. Yere yatıyoruz otomatikman. Abi ne kadar karanlık. Neredeyse. Feneri alayım. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Turun başlamasına altı saniye var. Şimdi biz arkadaşlar tur başladı şu anda. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Allah. Daha gidemiyoruz. E bunlar buraya kaçıyor. Geliyor mu canavar? Ki ben bir şey bilmiyorum. Neden bu kadar karanlık? Abi geliyor mu? Herkes burada çünkü. Buraya gireceğim de. Ben şimdi. Allah. Canavar orada arkadaşlar. Oy. Hayır. Kaç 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 kaç.
Gelmiyor. Ben şuraya gireceğim aslında. Abi ölüleri burada gösteriyor böyle. Ölüleri bu arada uçtum uçtum. Uçtum. Harbi uçtum. Ölüleri şey yapabiliyoruz. Ee, kaldırabiliyoruz. Abi gireceğim dediğim yer burası değildi aslında. Neresi? Ee, yok artık arkadaşlar. Şuna hemen bir cam basalım. Tamam, cam bastık. Cam basalım. Bastık. Bas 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 bas. Abi biri geliyor. Bir, bir tane canavar. Geliyor. Şu anda çok karanlık. Ve kızı kurtaramadım. Canavar geliyor mu bilmiyorum. Dur. Allah, kız öldü. Kız öldü be arkadaşlar. Tamam tamam, gidelim gidelim gidelim. Adam kurtaralım azıcıkla. Adam kurtarınca para kazanıyoruz bu arada arkadaşlar. Tamam abi, sen de onu kurtar. Abi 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 kız. <gasps> Geliyor. Aa arkadaşlar. Arkadaşım benimle oynuyor şu anda. Neyse, ben videoyu çekmeye devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Da. Bismillah, bismillah, bismillah. Burası neresi? Tövbe estağfurullah. Aha, arkadaşım bu arkadaşlar. Yüsra adı. O da benim kanalım. Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aç, aç kapıyı, kapıyı aç. Feneri alalım da sıkıntı olmasın. Abi ben ne yapacağım şimdi la? Of, bu haritayı sevmedim. Şuradan gideceğiz sonra. Dırı dı dırın dın geliyor. Gel kız. Kız kanka, kanka gel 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 gel. Gel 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 kanka kanka kanka. Gel kız. Kız tövbe estağfurullah. Sıkıştık. Oğlum ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Dışarıda ne oluyor? O bismillahirrahmanirrahim, canavara bak, canavara bak. Öyle bir tip var mıydı dünyada ya? Tipe bak. Aha.
Adam kurtar, adam kurtarak. Aa! İşte arkadaşlar şu anda öldüm. Umarım arkadaşım beni bulur. Kankam beni bulur ve beni canlandırır. Help me. Dur, help me yazacağım. <gasps> Öleceğim. Ölmedim. Help me. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Hadi kanka be, beni bul hadi. Hadi be kanka. Hadi. Aa, öldüm. Öldüm. Kanka sen devam et. Arkadaşlar. İzleyelim. O da öldü. Arkadaşlar şimdi biraz izleyeceğiz veyahut da bekleyeceğiz. Bir şeyler yapacağız öyle. Bakın bunlar canavar. Bu ve bu. Böyle saçma canavarlar oluyor. Bunlara değersek işte ölüyoruz. Onlar da kurtarıyor. Şu anda kurtarıyor mesela. Aha kendisi de öldü. Gitti. Ehe, kızı kurtardılar. Bizi niye kurtarmıyorsun? Bizi kurtarmadı gitti. Kızı kurtardı. Tövbe estağfurullah. <clears throat> İzliyoruz, izliyoruz, izli, izli, izliyoruz. Dırırın dın dın. Dın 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 dın. Penguen geziyor öyle. on saniye içerisinde ölmemeleri lazım. Ya Rabbim ya Resulallah. Evladım. Öl oyna. Ne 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 ne. Oğlum. Nereden girildi? Tövbe estağfurullah. Tamam. Al şunu şöyle. Kankamı bulacağım. Kankam nerede? Bir saniye, bir saniye. Evet buraya. Ben kafayı yedim ya. Hani o yüzden giremiyoruz. Abi yukarı katta mı var? Yukarı kata nasıl çıkılıyor? Nasıl çıkılıyor kata? Ha, merdivenin ucu buradaymış. Kanka gel, kanka gel. Kanka gel gel gel. Gel biz üst kata çıkalım mı yoksa biz... Oo, oo abi. Kankam nerede? Bir saniye, bir saniye gel.
Kanka gel. <gasps> Oy aferin kız. Arkadaşlar bu arada bundan geçemiyorlar canavarlar. Veyahut da işte bir kere geçemiyorlar, ikincisine geçiyorlar. Bizim hemen aşağı atlamamız gerekiyor. Şimdi şöyle yapayım. Tamam abi, fener geliyor. Oğlum kapıdan mı geliyor? Ona göre aşağı atlayacağız. Bu ne, hiçbir fikrim yok. Let's go mu? Aynen, let's go. Atlayın. Oğlum herkes gitti. Oğlum herkes öldü. Nerede? İşte. Aha ben kankam kanka. Kanka. Nereye gitti bu kız? <laughs> Anne! Tövbe estağfurullah. Allah Allah Allah. Kankamı kurtarmam lazım. Kankamı kurt. Aha orada. Orada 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 orada. Kankacım kankacım kankacım. <gasps> Tövbe estağfurullah. Alta in alta in alta in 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 abicim in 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 in. Oo. Sen sen ben kankamı kurtaracağım hani. Kesin öldü de neyse. Olabildiğince kurtarmaya çalışacağım da ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkış yolu yok mu? Hocam ben buraya girdim ama çıkamıyorum. Ha. Abi. Dın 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 dın. Kanka seni kurtaracaktım. Seni kurtaracaktım ya. Yer altına indim. Oradan öyle saçma sapan şeyler yaptım. Oho. Öleceğiz burada. Şimdi harita seçiyoruz arkadaşlar. Şu kavşak haritası çok güzel. Ben onu seçiyorum. Hadi seçtim. Hı. Ya kanka C P'yi niye seçiyorsun bak. Herkes seçti diye seçiyorsun ama ya.
Evet kankacığım. Benim seçtiğimi seçti. Ama cepheye gideceğiz ya. Of, neden zor seçiyorsunuz ki abi? Kolay yok. Normal seçin bari. <laughs> Arkadaşlar kankama video çekiyorum dedim. Merhaba arkadaşlar diyor size. <laughs> Kanka gidek. Dur. Dırın dın dırın dın. Turun başlamasına on dokuz falan. Şuralara gireceğim. Abi dur dur dur. Kaç kaç. Kanka gel. Kanka gel. Kanka. Kankam benim. Kanka. Kanka dur. Benim yanımda bir dur. Bir dur dur. Kanka dur bakıyorum dur. Bu ne? Geliyor mu? Nerede? Ben yine nerelere gittiğimi bilmiyorum ama öyle dolanıyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Hadi bakalım. Abi labirent gibi. Allah geliyor. Allah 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 Allah. Bas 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 bas. Tövbe estağfurullah. Geliyor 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 geliyor. Şuraya gideceğim. Bismillah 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 bismillah. Sanırım o kankam. Dur bulacağım onu. Abi yok göremiyorum da burası neden bu kadar karışık? Oğlum, saklanma yeri buldum. Kanka gel. Çök çök. Çök kanka. <gasps> Abi. Gel gel meydana çıkam gel. Birisi bizi canlandırsın yürü. Allah. Kanka Allah'ın A'sını büyük yaz. Bu arada arkadaşlar Allah'ın A'sını küçük yazdığı için lütfen kankamı linçlemeyin. Çünkü bu Roblox'ta gerçekten bazı kelimeleri tam kabul etmiyor. Mesela tam olarak Türkçe bir cümle yazacaksınız, kabul etmiyor. Böyle kare kare çıkartıyor. Bunu siz de biliyorsunuzdur. Abi kurtar abi. Abi. Adamsın abi. Kankamı da kurtar.
Adamsın abi. Teşekkür abi. Teşekkür. <laughs> Neden bu kadar abarttığımı hiç bilmiyorum. Şu anda kankamdan biraz ayrı bir yol da yoldayım. Orada bir şey var gibi gözüküyor ama hadi hayırlısı bakalım. Tamam, orada bir ölü var. Hemen geliyor, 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 geliyor. Geliyor bir saniye ama dur. Şöyle gideceğim. Şöyle yapalım. Arkadaşlar geliyor. Abi kim takip ediyor beni ya? Hı. Hadi bakalım kanka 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 gel. Gel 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 gel. Gel bak ben seni nereye götüreceğim. Çık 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 çık. Abi dur dur kaç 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 kaç. Şu uy. Bak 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 ben burayı bilmiyordum. Ben burayı bilmiyordum. Ama şuraya gideceğim. Şimdi orası aklımda olsun yine de. Tamam. Burada da saklanabiliriz. Kankam nerede? Bir saniye bir saniye. Kankam nerede? Yüsra. Neredesin? Aha sığınak. Tamam. Ben buradayım. Arkadaşlar koş, saklan, takım ol. Hayatta kalmak için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Şu anda saklanıyorum ben. Abi. Bakıyorum. <gasps> Bismillah. Atlattık. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Bismillah. Geldim. Eyvah. Arkadaşlar kankamı kurtarmak için her şeyi yaparım. Nerede? Tamam. Tamam çözdüm. Tamam. Nerede? Nerede? Çözemedim. Hangisi Yüsra bunlardan? Gel canım. Gel kanka, gel kanka, kanka dur.
Oğlum geliyor mu? Kanka gel şunları takip edelim de. Hayır oradan geliyorsa falan. Oğlum. Dönüp dolaşıp aynı yerlere bir tanesi geliyor. Şu anda çok yakınımda olma olasılığı var. Şuraya gideceğim. Burada yakalayamıyor arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar geliyor. Yavaştan basıyoruz. Bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allah! Beni mi takip ediyor bu? Çünkü hala peşimde. Abi hala peşimde. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Biraz uzun oldu, özür dilerim. Bu arada birkaç gündür aktif olamıyordum. Onun için de özür dilerim. Kanalıma abone olup like atmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.